Çağımızın en korkutucu, en ürkütücü hastalıklarından biri Alzheimer. Özellikle ilerleyen yaşla birlikte ortaya çıkan Alzheimer sadece tabii hastaları değil, aileleri de tehdit ediyor. Gerçekten dediğim gibi korkutucu bir hastalık. Ama artık Alzheimer tehlikesinin, hastalığın acaba sonuna geliniyor mu? Bunda tabii ki aralıksız çalışan doktorların da büyük payı var. Tıpkı Ali Ertürk gibi Profesör Doktor Ali Ertürk çalışmalarını Almanya'da sürdürüyor ve robotik bir sistem geliştirdi. Alzheimer'la ilgili ayrıntıları haberde.
Hem kendinden birçok fedakarlık yapıyorsun. Kendi hayatını erteliyorsun. O yaşın güzelliklerini yaşayamıyorsun.
Kayınpederim Alzheimer'dı. Vefat etti tabii.
Keşke bilim adamları, doktorlarımız bunun üstünde çalışabilse. Buna bir dur diyebilseler.
Bilinen bir tedavisi yoktu ama Türk doktorun geliştirdiği yöntem Alzheimer hastalığına umut oldu.
Sebep olan yeni moleküller de bulduk. Bu işin güzel bir kısmı. Umudumuz bu bulduğumuz yeni teknolojiyle hastalığa sebep olan yeni faktörler bulup onları yok etmek.
Alzheimer hastalığı düşünce, hafıza ve davranış fonksiyonlarında azalmaya neden oluyor. Belirtileri ise yaş ilerledikçe yavaş yavaş ortaya çıkıyor.
İnsanlar yalnızlaştığı için son dönemlerde daha çok bunama, Alzheimer tarzı hastalıklar görülüyor. Bunun erken önüne geçilmesi güzel bir şey.
Çağın hastalığı için umutlandıran haber Almanya Helmholtz Enstitüsü Direktörü Profesör Doktor Ali Ertürk'ten geldi.
Yeni geliştirdiğimiz Disco M S teknolojisi biyolojik dokuları çok detaylı incelememizi ve araştırmamızı sağlıyor. Kompleks hastalıkların sebeplerine ulaşmamız bir adım daha yakın.
Alzheimer hastası olan birinde milyonlarca plak bulunuyor. Ama o plaklar yeni keşfedilen robotik sistem sayesinde tespit edilebilecek. Böylelikle erken tanı ve tedavi mümkün olabilecek.
Hastalık kompleks bir hastalık olduğu için A beta plaklarının yanında başka mekanizmalar da hastalığa sebep oluyor. Biz bu taramayı yaptıktan sonra hastalıklı beyin dokularına bakıyoruz. Böylece bu taramayla beraber o plakların nerelerde oluştuğunu, o plakları oluşturan moleküllerin, sistemlerin neler olduğunu anlayabiliyoruz. Hastalığın ilk sebep olan moleküllerine ulaşmamızı, onları anlamamızı sağlıyor. Ve böylece onları daha büyümeden durdurabilecek moleküller, ilaçlar geliştirebiliyoruz.
Bir psikoloji öğrencisi olarak teknolojinin bu alanda kullanılması da beni mutlu etti açıkçası.
Uzmanlar bu yöntemle hastalığı durdurmayı ve yeni ilaçlar geliştirmeyi hedefliyor.
Çok güzel olur. Millet kafayı yemeye başladı.
Gurur duydum, tebrik ediyorum kendisini. Başarılarının devamını diliyorum.